Mahmut Bey'e minnetimizi bildir. Eğer kendisinin bir şeye ihtiyacı olursa ben buradayım.
Başım üstüne. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sen ne diyorsun?
Yapılacak tek şey var.
Emin misin oğlum?
Evet.
Ne olduğunu anlatmayacak mısın Hazar?
Kemal Bey'i serbest bırakmayı kabul ediyorlar ama
Ne istiyorlarmış?
anlaşmanın iptalini istiyorlar.
Başından beri sana söylemiştim değil mi? Keşke adam kaçırılmadan, şoför öldürülmeden iptal etseydik şu anlaşmayı.
Civan oğlum. Bir insanın hayatı mevzu bahis. Her şeyin hayırlısı.
Bir şey daha var. yirmi dört saat içinde anlaşmayı iptal edip benim gidip Kemal'i almam gerekiyor.
Ee, ne zaman yola çıkıyorsun?
Yarın sabah.
Hadi hayırlısı. Allah kavuştursun.
Hazar, iyi düşündün mü? Bunun ne kadar büyük bir risk olduğunun farkında mısın?
Aklına başka bir çare geliyor mu Civan?
İçeri alsanıza.
Davet ettik ama gelmedi.
Hazar oğlum. Bir misafirim varmış.
Kim gelmiş?
Nizar Bey geldi efendim.
Ben gidip bakayım.
Resul! Resul dedim! Otur yerine.
Amca, hoş geldin.
Hoş bulduk. Rahatsız etmek gibi oldu ama meraklandım, kusura bakma. Ne oldu Irak'taki iş?
Çözüldü sayılır.
Oğlum, oranın durumunu bilmiyor musun? Bir garanti alınmadan bunun yapılmayacağını bilmiyor musun? Ölüsünü gönderirlerse ya?
Anlaşmayı iptal edip yarın gidip kendim getireceğim Kemal Bey'i.
Kiminle gidiyorsun?
Tek başıma değil. Azam Bey'in adamları da gelecek.
Olmaz öyle şey. Göndermem seni oralara yalnız. Hem kim ayarladı bu anlaşmayı?
Azam Bey.
Ha. Resul de işin içinde tabii.
Amca Allah aşkına. Resul'ün orada ne işi var?
Aç gözünü Hazar. Bu adamlara güvenilmez diyorum. Sırtını sağlam almadan aynı masaya bile oturmayacaksın. Hoş sen onların çatısında barınıyorsun ya.
Söyleyeceğim başka bir şey var mı amca?
Ne o? Kovuluyor muyuz? Tamam tamam. Anladım ben. Rahatınızı bozdum belli ki. Hadi iyi yolculuklar.
Sağ ol.